Merhaba arkadaşlar, bugün koyunlarımız, bir tane koçumuz var. Gördüğünüz gibi. Maşallah maşallah deyin, maşallah çok güzel. Burada da var. Gördüğünüz gibi küçük küçük de küçük bir tane koyun var. O da bir yere gitmiş. Bakın gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi abone olmayı, like atmayı unutmayın. Çok güzel. Koyun var, inek var. Onları sonra çekeceğim. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Çok güzel danamız. C- Cengizoğulları Besici Çiftliği. Yazın yorumlara. İsterseniz buraya gelmenizi, yorumlarınızı yazın. Ben size yorumlarda yazarım, tamam. Tamam mı? Bu da keçilerimiz gördüğünüz gibi. Orada koçumuz var bir tane. Kaçıyorlar. Gördüğünüz gibi. Birazdan kaydı keseceğim ama kaydı keseceğim şimdi. Gördüğünüz gibi. Görüyorsunuz. Bak beyaz keçi ne kadar tatlı. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.